Evreleri. İlk olarak güneşimizi yakıyoruz. Burada yeni ayımız çalışmıyor. Çünkü güneşle dünya arasında kalan bir ana evredir. Şimdiki ayımızın adı ise hilal. Bu hilal normal C harfi gibi görünür ve hilalimiz bir ara evredir. Son dördün. Son dördün dolunay evresinden bir hafta sonra görünür ve ters D şeklindedir. Şişkin ay. Şişkin ay dolunay evresinden son dördün evresine geçerken görülen bir ara evredir. Bu ayımızın adı ise dolunay. Dolunay ilk dördün evresinden bir hafta sonra görülür. Ayın dünyaya bakan yüzünün tamamen aydınlattığı bir evredir. Yani ana evre. Şişkin ay. Şişkin ay ay dolunay evresinden son dördün evresine geçerken görülen bir ara evredir. İlk dördün. İlk dördün normal bir D şeklinde görünür ve yeni ay evresinde bir hafta sonra görülür. Ayın dünyada bıraktığı yüzünün sağ tarafından aydınlattığı evredir. Ve son olarak hilal. Bu hilal ise ters C şeklindedir ve bir ara evredir. Ay güneşin doğusunda olduğu zaman gerçekleşir. Dünyadan bakıldığında ay dediğim gibi ters C şeklinde görülür.